Haydi Polonya'nın dili Lehçeyi beraber öğrenelim.
Herkese merhaba arkadaşlar. dokuz ay sonra tekrar beraberiz. Bunun sebebi yurt dışında olmamdı. Polonya'daydım. altı ay kadar Polonya'da kaldım. Şimdi geldim. üç ay olarak yoğun bir şekilde otelde çalıştım. Biraz zaman ayırdım. Bu zaman zarfında sizinle Lehçe diline başlayacağız. Kelime öğrenmek isteyenlere, Polonya'da yaşamak isteyenlere ya da öğrenci olarak oraya gidenlere, ne bileyim orada yaşamak isteyip ticarete atılmak isteyenlere için faydalı olacak kelimeler vereceğim. Bu ders serisi bu şekilde olacak. Tabii ki diğer dillerin dersleri de gelecek. Sadece biraz zamana ihtiyacım var. Pandemi olduğu için bazı durumlar kısıtlı. Elimden geldiğince sizinle tekrar e, beraber olmaya çalışacağım. Dilerseniz hemen başlayalım. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Lehçe öğrenmek isteyen arkadaşlara da yardımcı olacak. Polonya'daki Türkçe öğrenmek isteyen arkadaşlar için de yardımcı olacak bir video hazırlamak istiyorum. Ee, bu yüzden kelimeleri yavaş, hızlı, ikişer defa, üçer defa tekrar edeceğim. Başlayalım. İlk kelimemiz ada. Ada. Wyspa. Wyspa. Ağız. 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 Usta. Usta. Aile. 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 Rodzina. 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 Ama. Ale. Ale. Ama. Ama. Ale. Araba. Araba. Samochód. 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 Aşçı. Kucharz. Kucharz. Aşçı. Kucharz. Ateş. Ogień. Ogień. Ateş. Ogień. Ogień.
Ayna, lustro, lustro, ayna, lustro. Bahçe, ogród, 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 bahçe. Bant, taşma, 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 bant. Tekne, łódka, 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 tekne. Gemi, łódź, łódź. Bu arada ben e, Łódź'ta kalmıştım. Yani gemide değil. E, Łódź, Polonya'nın e, bir şehri, büyük bir şehri. Aynı anda bu isim gemi anlamına da geliyor. Boyun, szyja, szyja, boyun, boyun, szyja, szyja. Bu nedir? Co to jest, co to jest, co to jest. Bu nedir? Bu nedir? Co to jest? Bulut, chmura, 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 bulut. Burun, nos, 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 burun. Çalışkan, çalışkan. Erkekler için pracowity, pracowity. Bayanlar için pracowita, pracowita, pracowita. Çay, herbata, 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 çay. Çiçek, kwiat, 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 kwiat. Çiçek, çiçek. Çimen, trawa, trawa, trawa. Çöp kutusu, çöp kutusu, kosz, kosz, kosz. Çöp. Śmieci, śmieci, śmieci. Çöp, çöp. Cüzdan, portfel, portfel, cüzdan, cüzdan, portfel. Çaydanlık. Bu sanki bizden kopya çekmişler gibi. Çaynik, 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 çaydanlık, çaydanlık, çaynik.
Çiftçi, çiftçi, çiftçi. Rolnik, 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 rolnik. Dağ, góra, góra, dağ, góra, dağ, góra. Dalga, dalga, fala, dalga, fala, dalga, fala. Deniz, morze, morze, deniz, morze, morze, deniz. Denizdeyim, denizdeyim, denizdeyim. Jestem nad morzem, jestem nad morzem, jestem nad morzem, jestem nad morzem. Diş, zęby, diş, zęby, diş, zęby, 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 diş, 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 zęby. Doğa, doğa, natura, natura, doğa, natura, doğa, doğa, natura. Domuz, domuz, świnia, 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 domuz, domuz, świnia. Dondurma, lody, lody, dondurma, dondurma, lody, lody. Dudak, warga, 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 dudak, warga. Dünya, dünya, świat, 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 dünya. Ekmek, chleb, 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 ekmek. Falan filan. Srati grati, srati grati, falan filan. Bunu böyle diyorlar genelde. İşte falan filan. Srati grati. Fare, mış, fare, mış, fare, mış, mış, fare. Gökyüzü, niebo, gökyüzü, niebo, gökyüzü, niebo, gökyüzü, niebo, gökyüzü, niebo.
Göl, jezioro, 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 göl, göl. Gömlek, koszula, koszula, gömlek, koszula, gömlek, gömlek, koszula. Göz, oko, göz, oko, oko, göz. Halı, divan, divan, halı, divan. Havlun var mı? Masz ręcznik, masz ręcznik, masz ręcznik. Havlun var mı? Havlun var mı? Havlun var mı? Masz ręcznik. Havlu, ręcznik, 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 ręcznik. Havuz, basen, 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 havuz, havuz, basen. İnek, krowa, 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 inek, inek, krowa. Işık, światło, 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 ışık, światło. Kahve, kawa, kawa, kahve, kawa, kahve. Karpuz. Bu birbirine çok benziyor. Arbuz, karpuz. Karpuz, arbuz. Arbuz, karpuz. Karpuz, karpuz, arbuz. Kase, miska, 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 kase. Keçi, koza, koza, keçi, koza, keçi, koza. Kelebek, motil, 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 kelebek, kelebek, motil, motil, kelebek. Kemer, pasek, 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 kemer, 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 pasek, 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 kemer.
Kilise, kilise, kościół, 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 kilise. Köy, wieś, wieś, köy, köy, wieś, wieś, köy, wieś. Kulak, kulak, ucho, kulak, ucho, ucho, kulak, ucho, kulak, kulak. Kum, piasek, piasek, kum, piasek, piasek, kum. Kumanda, kumanda, pilot, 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 kumanda, kumanda, pilot. Kürek, kürek, łopata, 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 kürek. Bu videomuz buraya kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.